İyonik bileşiklerin erime ve kaynama noktaları karşılaştırılmasını berilyum oksit ve magnezyum oksit üzerinde yapabilir misiniz? Yapabiliriz memnuniyetle. Arkadaşlar, iyonik bileşikler dediğimizde nedir? Elektrostatik bir etkileşim var. Yani iyonik bağ söz konusu. İyonik bağda elektrostatik bir etkileşim. Elektrostatik etkileşim de iyon yüküyle doğru, yarıçapla ters orantılıdır şeklinde anlatıyoruz. Fakat burada yapmış olduğumuz değerlendirmeler iyonik bileşiklerin tamamını %100 iyonik karaktere sahip olduklarını varsayarak yapmış olduğumuz değerlendirmeler. Gerçekte böyle bir durum söz konusu mu? Hayır. İyonik bileşikler %100 iyonik karaktere sahip olmuyorlar. Fakat yapmış olduğumuz değerlendirmeler, buradan elde etmiş olduğumuz teorik veriler tamamen bu varsayıma bağlı. Peki bizim bir teorik verimiz var, bir de gerçek verimiz var. Gerçek verilerle teorik veriler hiçbir zaman uyuşmayacak. Arada farklar oluşacak. İşte bu farklar hangisinin daha fazlaysa bu ne demektir? Demek ki o bileşiğin kovalent karakteri diğerine göre daha yüksek demektir. Biz buradan onu anlıyoruz. Şimdi bu tablomuza geldiğimizde ise buraya baktığımızda ilgimizi çekmesi gereken kısım berilyum oksit ve magnezyum oksit kısmı. Biz normal şartlar altında biraz sonra yapacağımız değerlendirmelerde de göreceğiz ki teorik veri olarak berilyum oksitin erime noktasının daha yüksek olmasını beklerken magnezyum oksit bu tabloda gördüğümüz gibi daha yüksek erime noktasına sahip. Bunun sebebini biraz açıklamaya çalışacağım şimdi. Arkadaşlar, iyon yüklerine baktığımızda berilyum oksit ve magnezyum oksitin artı 2 ve eksi 2 iyonlara sahipler. İyon yükleri aynı. Dolayısıyla iyon yüklerinden yararlanarak bir karşılaştırma yapmamız burada mümkün değil. Peki neye bakacağız başka? İyonlar arası mesafe, yani yarıçaplara bakacağız. İyonlar arası mesafede ise berilyum oksitte iyonlar arası mesafe 1.65, magnezyum oksitte ise 2.106 şeklinde görülüyor. Burada berilyum oksitin iyonlar arası mesafesi daha kısa. Yani iyonik bağının normal şartlar altında daha kuvvetli, daha sağlam olmasını bekliyoruz. Gerçekte böyle mi? Hayır. Erime noktası daha düşük. Peki neden? Bunu nasıl açıklayabiliriz? Berilyumun hangi özelliğiyle bunu açıklayabiliriz? Başlangıç olarak berilyumun spesifik özelliğine geçmeden önce burada benim ilk aklıma gelen şu olur. Hani demiştik ya, iyonik bileşikler %100 iyonik karaktere sahip değiller. Teorik verilerle gerçek veriler arasındaki fark o iyonik bileşiğin ne kadar kovalent karakterinin yüksek olduğunu gösterecektir. Ben buradan ilk bakışta şunu görüyorum. Demek ki berilyum oksitin kovalent karakteri magnezyum oksitin kovalent karakterine göre daha yüksek olduğu için erime noktası çok daha fazla düşüyor. Aradaki kovalent karakter muhabbeti daha fazla demek ki beklentilerden de fazla ki erime noktası bu kadar aşağısına düşmüş. Peki buradaki gerçek sebebi biz nasıl açıklıyoruz? Şöyle açıklıyoruz. Arkadaşlar, berilyumun üzerindeki yük yoğunluğu daha fazla. Ve karşısındaki oksijenin elektronlarını magnezyuma göre daha fazla kendine doğru çekmekte. Yani burada bir kovalent katkı ya da kovalent bağ söz konusu. Peki kovalent bağ neye sebebiyet veriyor? Arkadaşlar, iyonlar arasındaki bağların zayıflamasına ve erime noktalarının daha düşük olmalarına sebebiyet veriyor. Teşekkür ederim.